Beyaz Show devam ediyor. Hemen ilk konuğumu buraya alıyorum. Büyük Risk'in sunucusu ama ondan önce müthiş bir oyuncu, çok iyi bir stand-upçı, çok iyi bir komedyen, çok iyi bir arkadaş. Alkışlarla Serhat Kılıç geliyor efendim.
Eyvallah.
Kardeşim benim, nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, sağ ol sen.
Sağ ol, ben deyim. Nereden geliyorsun abi, söyle.
<laughs> Ee, İstanbul'dan geliyorum.
İşten mi, Ankara'dan mı? Çünkü anlatacağız yani de onun için.
Ee, seksenlerde çekim yaptık. Hatta bu akşam yılbaşı partimiz var ama önce buraya geldim, buradan oraya gideceğim.
seksenler ekibinin hepsine buradan selamlar, hürmetler. Mükemmel bir dizi yaptılar. Biraz sonra Derya Baykal'ı çağırdığımda, buraya oturduğumuzda yani daha sonra abi abi bak seksenleri konuşalım ve Derya Baykal'ı konuşalım.
Evet. Her şey bitecek artık. Ve örgü örelim yani.
Ve örgü örelim bence de.
Özledik yani.
Hazır Derya'nın buradayken bize bir Zeki Müren kirpiği öğretir. Hiç bilmiyor musunuz onu? Bizim dönemimizin örgüleriyle oturduk evde sabaha kadar iki ters bir düz, horoşa.
İki ters bir düz.
Onu da mı bilmiyorsunuz?
Horaşo'dur doğrusu.
Haraşe.
Haraşo.
Haşere.
Hasero <laughs> aslında.
Peki. Serhat için alkışlar. Teşekkür ediyoruz. Hocam hoş geldin tekrar. Çakallarla Dans üç filminin çok değerli iki oyuncusu. Birisi bizim ustamız. Ee, müthiş bir kadın. Gerçekten de. Yani onu söyledim biraz önce, Serhat'a geldiğinde konuşalım. seksenli yıllarda bir televizyonun başında hastasıydık. Bugün hala hastasıyız. Kızıyla beraber geliyor. O da iyi bir oyuncu olma yolunda. Alkışlarla Derya Baykal, Derya Şensoy geliyor efendim. Yo, harikasın Derya Baykal'a çok büyük alkışlar, çok büyük alkışlar.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Müthişsin yani, kızların zaten dünya güzeli ama hala onlardan güzelsin yani. Bu kiloda güzel, kaç kilo verdin?
Yok canım. on dört. <laughs> Evet.
on dört kilo. Ne kadar zamanda?
Ee, yani ilk on bir kilosunu bir, bir buçuk ayda verdim. Sonra yavaş yavaş verdim.
Dik dur hayatım, dik dur. Annen gibi dik dur. Böyle anneyi böyle seyrediyor kenardan.
Anasına bak kızını al yerine, anasına bak anasında kal. Diye, e...
<laughs> Anasına bak, anasında kal. Gerçekten de.
Evet. E,
Hocam çok hoş, bir de yani kıyafet miyafet yıkılmış.
e, sana biraz değişik olsun, farklı olsun diye e, özendik biraz.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim hoş geldiniz hepiniz. E, saygıyla selamlıyorum. Ve ekranları başındaki izleyicilerimiz.
Selamlarımızı söyleyelim. Alkışlarla onları yerlerine alalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.